Daha sonra efekt de bizim aklımıza efektten geldi. Ee, bir ressam var ve resimlerinde insanlara etki bırakmak e, fazla bir şekilde efekt kullanıyor resimlerinde.
Aynen.
E, böyle yapmıştık onu da. Sayfa bitti.
Çok güzel. Aynen öyle. Affet. Tamam, bu sayfamız tamam. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Şimdi onu da paylaşacağım.
Aynen öyle. E, course e, bizim aklımıza ağır diye bir kelime gelmişti.
Evet.
E, anlamı da saat zaten. E, altmış dakika, yani biz bir saat boyunca işte ağırlaşmıştık, bayağı yorulmuştuk. E, o saat diliminde bu şekildeydi o. E, daha sonra inherit. E, inherit bizim aklımıza iğne ve eritten gelmişti. Onun da bir adam vardı.
Hı hı.
E, çocuklarına miras verecekti. Mirasın arasında da bir tane tuhafiye dükkanı vardı. Ve tuhafiye dükkanındaki iğneleri eriten e, çocuğuna miras olarak bırakacaktı orayı. İşte miras verecekti onlara, çocuklarına. E, daha sonra break. Break kelimesi bizim aklımıza börekten gelmişti.
Çok güzel.
E, araba sürüyorduk ve <laughs> arabada e, frene bastığımızda frenden börek çıkıyordu. Yani bastığımızda duramamıştık ve börek çıkmıştı frenden. Sonra bize demişti ki bir ara verelim, böreği kıralım.
Hı hı.
İşte fırsat bu fırsat demiştik. E, daha sonra shake, o da bizim aklımıza şeyhten gelmişti. E, bir şeyh vardı.
Evet.
Bu şeyh e, dua ediyordu ve herkesi etkiliyordu. Yani o kişinin dua o kişinin dua ettiği kişiler e, hep böyle sallanıyordu, bir sarsılıyordu, böyle kendine gelmeye çalışıyordu.